Allah'a ve ahirete inanan kimse misafirlerine ikramda bulunsun.
Kim birine bir ilim öğretirse onunla amel edenin sevabını yapanın sevabından hiçbir şey eksilmek, eksilmeksizin alır.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki bizi aldatan bizden değildir.
İki nimet vardır ki insanların çoğu onun kıymetini bilmezler: Vücut sağlığı, vicdan rahatlığı.
Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
İlim tahsili için yola çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır.